Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babaannem bize Armağan'dan Harika Kanatlar sürpriz paket aldı.
Bugün annemin ve abimden kanatlar paket aldı. Arkadaşlar
Arkadaşlar gelin bakın.
ve bunlarla arkadaşlar ve gördüğünüz gibi ve babaanne bunları aldı.
Babaannem de burada arkadaşlar. 3 tane büyük sürpriz paket arkadaşlar. Bir tane de küçük paket arkadaşlar.
Ah, hadi abim açsın ilk önce.
Hadi açalım.
Bunu aç.
İlk bunu açalım.
Tamam. Sana yardım edeyim mi? Abi.
Arkadaşlar Mira çıktı. Bu bizde yoktu arkadaşlar. Var mıydı kardeşim?
Vardı.
Bakın arkadaşlar burada da orta boylusu var. Biraz eskimiş olsa da.
Ha.
Etiketleri de burada.
Ha. Tamam. Şimdi
Sen de aç bakalım. Ben de bunun büyüğünü açayım.
arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Kardeşim açsın. Ben açtım arkadaşlar. Aa, sen bunu göster, ben onu açayım kardeşim.
Oo, içinde neler var. Ve böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Aynı etiket. Ve bu da puzzle arkadaşlar. Bakın. Donnie.
Evet kardeşim. Bu boyamalar. Geç bunları. Bunlar biliyoruz. Arkadaşlar paket burada.
Ve dizi Eva figürü çıktı. Arkadaşlar.
Paketi açıyorum kardeşim. Açtım kardeşim. Ajan Chase çıktı arkadaşlar.
Ve puzzle çıktı.
Bizde vardı arkadaşlar.
Puzzle çıktı.
Ve bir tane daha puzzle çıktı arkadaşlar. Yarısı içeride kalmış.
Ve Jerome Eva figürü çıktı.
Wow, bundan bir sürü hediye çıktı.
Çıkartmalı mini figür.
Bunu da açalım arkadaşlar.
Ve bu da aynısı. Ve böyle Jerome çıktı arkadaşlar.
Jet çıktı arkadaşlar. Bizde vardı. Şöyle çıktı arkadaşlar.
Evet.
Bunlar.
Ve arkadaşlar
Son paket.
son paketi açıyoruz. Yine aynı etiket çıktı. Ve bu da yine aynısı.
Evet kardeşim. Sen şeyi al.
Nerede?
Çıkartmalım.
Bunu da sen açmak ister misin?
Evet.
Aç bakalım.
Son sürpriz paket. Bir tane daha jet çıktı arkadaşlar.
Jet çıktı arkadaşlar, yine aynı.
Görüş.
İki jet.
Evet.
Arkadaşlar sürprizlerimiz, çöplerimiz.
Evet.
Babaannemize teşekkür ederim. Teşekkürler babaannem.
Anne.
Sağ ol yavrum, Allah razı olsun.
Arkadaşlar burada puzzle'larımız var.
Ve böyle ve böyle.
Jerome çıktı. Bir de Donnie çıktı arkadaşlar. Şöyle büyük.
Ve bir de Eva figürler çıktı.
Eva figürler. Arkadaşlar yaptım Eva figür.
Jerome ben yapayım. Jerome ben yapayım.
Al bakalım.
Sen jeti yap. Ben Jerome yapayım, olur mu?
Arkadaşlar. Çıkanlar aynı çıktı arkadaşlar.
Ve işte bu da jetimiz arkadaşlar. Buraya koyalım.
Aynı çıktı arkadaşlar.
Ve şimdi Jerome'u çıkartıyorum arkadaşlar.
Burada da annemin bize aldığı boyama kitapları var arkadaşlar. Bunun içini göstereyim böyle. Biz boyadık bazılarını.
Bakın bir de Jerome'un Eva figürünü yaptım.
Böyle de etkinlik kitabı arkadaşlar. Kardeşim de yaptı. Harika kanatlarımız var arkadaşlar. Bello, Jerome, biliyorsunuz onları. Burada McQueen'lerimiz var arkadaşlar. Burada mavi dinakor McQueen var arkadaşlar. Gözleri şöyle kapanıyor. Bir de Brezilyalı yarışçı var arkadaşlar. Ve böyle etiketler çıktı arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir dahaki harika kanat paket açılımında görüşürüz.
Bir dahakinde Harika Kanatlar alırız.